Öncelikle çok samimi bir teşekkürle başlayabilir miyim? Yüksek müsaadenizle. Bu kanalı takip ediyorsunuz. Bana güzel mesajlar atıyorsunuz. Cansınız! Ve bu kitaba gösterdiğiniz ilgi benim için o kadar önemli ki pandemide yazmıştım. Şeytan tüyü. Burada çok şeytani, iblis bir karakter var. İblis. Mert Atalay. Ve bu adamın yaptıkları, ettikleri sizin ilginizi çekti. Ve bu kitaba yoğun bir ilgi gösterdiniz. Yok şu an piyasada ama yeni baskıları yapılacak yakında. Yok sattı. Ne zaman baskı yapılsa kimse bulamadı kitabı. Çünkü hemen bitti, tükendi. Teşekkür etmek istedim ya. Yani şeytan tüyünü videolarda paylaşmadığımı fark ettim. <laughs> Dolayısıyla teşekkür ederim, teşekkür ederim. Herkesin ilgisini çekiyor biliyor musunuz? Kötü insanlar, insanın içindeki kötülükler bu kitapta var. Konumuz çok derin. Konumuz çok fena. Konumuz sizin için önemli bir konu. Güçlü kadınlara üç tane önerim olacak. üç tane önerim. Tavsiye edemiyorum çünkü kızarlar, öfkelenirler, döverler beni. Tavsiye mi? Senden niye tavsiye alacağım be? Ben güçlü bir kadınım diyecekleri için öneri diyorum. üç tane naçizane, naçizane öneri. Hele aslan kadınları varsa zaten dayak yemekten korkarım. Çok fena korkarım çünkü fena pataklarlar beni yani aslanlar. Aman sakın, aman öyle bir şey olmasın. Ben bir keçi olarak, bir oğlak olarak böyle tepelerde otlanan kendi başına bir oğlağım yani. Aslanları asla kızdırmak istemem. Ne haddimize efendim aslan kadınlarını kızdırmak. Estağfurullah, mümkün mü? Üç tane önerim olacak size. Güçlü kadınlara üç önerim olacak naçizane. Kalbimden ve yüreğimden sizlere sesleniyorum. Bu kanalda sizlerle olmayı seviyorum. Bana uzun zamandır gönderdiğiniz bir konu. Hocam güçlü bir kadınım. Ofiste başarılıyım. İş hayatında C E O oldum. C F O oldum. Oh mamma mia. It's incredible. Fakat ben bir türlü şu özel hayatımda şu adamlarla var ya o ayarı yakalayamıyorum. Bunlar nedir ya? Bu erkekler anlamıyorum falan diyorsunuz ya. Yaptığınız hataları biliyorum. Ve bunu sizinle paylaşmak benim boynumun borcudur. Neden? San Francisco'daki modacıyla çalışırım. Londra'daki bankacı kadınla çalışırım. Los Angeles'ta senaryo yazan başarılı Türk kadınıyla çalışırım efendim. Bakü'deki, Azerbaycan'daki selam olsun başarılı bankacı kadınla çalışırım. Her sektörden hakimler, savcılar, avukatlar, öğretmenler, devlette önde gelen isimler, Ankara'daki bakanlıklar, birçok yerden kadınlarla çalışmışımdır. Ve güçlü kadınların o kadar çok analiz ettim ki çünkü on beş senedir yapıyorum bu işi. Bazı noktalarda takıldıklarını gördüm. Bu videonun konusu bu. Bu videonun konusu bu. Bu birkaç ufak ince ayar yaptığınız zaman hiçbir sıkıntınız olmayacak. Ve bu konuyu tamamen kapatacak. Bunları eğer yapabilirseniz önünüze bakacaksınız. Ve bu o kadar kıymetlidir ki. Öncelikle bir bilgi vermem lazım size bu kanalda. Aslanlardan müsaade istiyorum tabii, yüksek müsaadeyle. Bir bilgi vermem gerekiyor. Şöyle.
Hayatınızdaki adamın öncelikle sizi anlayan biri olması lazım. Sizi anlamayan biri sizin gücünüzden zaten hoşlanmaz. Yani burada boşuna çaba sarf etmeyin diyorum hızlıca. Mesela öyle kadınlarla çalıştım ki iki üniversite bitirdim. Üstüne işte master yaptım. Üstüne işte doktora yaptım. E benim erkek arkadaşım ortaokul terk, hiçbir şey okumamış, beni anlamıyor diyenler oldu. Nasıl anlayacak seni? Nasıl anlayacak? Sen donanım olarak maksimum süper hero olmuşsun. Sen artık uzayda uçuyorsun kafa olarak. Hiçbir şey okumamış bir insan seni nasıl anlayacak? Bir kere donanım olarak sizinle aynı seviyede birini bulmanız lazım. Bak buradan bir yola çıkalım. Donanım benzer olmazsa iki insan birbirini anlamaz. Donanım çok önemli. Kendini geliştirme, kendini eğitme, okuma, okuma olayı, merak etme, dünyayı merak etme olayı, bunlar çok önemli. Çünkü bir erkeğin güçlü kadına karşı, kendi parasını kazanan, hayatta yukarı çıkmış, iyi bir pozisyonda çalışan bir kadına karşı iki tavrı olabilir. Bir, bu kadının yanında kendini eksik hissedebilir. Aşağılık kompleksine girebilir. Ya o benden niye daha fazla kazanıyor? Ya işte o çok başarılı, ben niye yapamıyorum gibi bir konuya girebilir. Bu kendindeki eksikliktir. Bu adamla zaten anlaşamazsınız. Mümkün değil. Çünkü ne dedik? Donanım. Kendini yeterince geliştirmemiş, özgüveni eksik bir adamı da annelik yaparak toparlamaya çalışmayın. Bu adamlarla çok vakit kaybediyorsunuz. Özgüveni eksik, hayatta bir yere gelememiş insanları yönetip onları hayata sunmak istiyorsunuz. Sonra bu adamlar yuvadan uçup gidiyorlar. <laughs> Biliyorum ne yaşadığınızı. Ondan sonra diyorsunuz ki ben nerede hata yapıyorum? Çünkü alfaları sevmiyorsunuz. Güçlü erkekler sizi biraz rahatsız ediyor. Nedenlerine geleceğim. Nedenlerine geleceğim efendim. Yüksek müsaadenizle bu videoya çalıştım dersime yani. Size ezbere bildiğim için. Gerçekleri bu kadar bilmek iyi bir şey mi acaba? Çünkü bazen gerçekleri söyleyen insandan nefret edilir yani. İnanılmaz bu, nedir bu ya? Uf, kapat şunu falan. Çünkü o gerçekleri duymak insanın canını sıkar. Şimdi donanım olarak sizi anlayan bir erkek ve bugünkü dünyanın gereklerini algılamış bir erkek. Çünkü dünya uzayla şu anda iletişim halinde bir yer haline geldi yani. Yakında uzaylılar gelebilir, gelmez. Başka gezegenler keşfediliyor. Her gün yeni bir gezegen. Aa bunu hiç duymamıştık. Hop orada bir şey var falan. Böyle bir noktadayız. Dünya hızlı gidiyor. Teknoloji zaten manyak bir seviyede gidiyor. Şimdi bunları algılamış, kendini geliştirmiş, işi gücü olan, hiç kimseye bir şey ispatlama derdi olmayan, kendi köşesinde oturan boğa gibi oturan bir adam hayatında güçlü bir kadın ister. Neden? Ona güzel fikirler verecek, ona, onun gücüne güç katacak, ona her zaman destek olacak ve hatta onun çözemediği konuları çözecek. Ya ben bunu aklım ermiyor, nasıl yapacağım? Hop hemen o konuda o kadınların inanılmaz yaratıcı zekasıyla o adamı böyle çok güzel bir şekilde sıkıntılarını, problemlerini o yüksek zekasıyla çözecek bir kadını bir erkek ister. Aşağılık kompleksi olmayan, tekrar altını çizelim, kendini geliştirmiş, okumuş, etmiş bir erkek ister güçlü bir kadın. Fakat güçlü bir kadın nerelerde takılır? Bir, o kadar çok yöneticiyle çalıştım ki, o kadar çok yüksek seviyede yöneticilerle çalıştım ki özel hayatlarında çok basit bir şeyi unutuyorlar. O da gülümsemek.
Bak bunu unutuyorlar. Çünkü gücü surat asılan, agresiflik yapılan, tehdit edilen bir şey olarak algılıyorlar. Yani ben böyle bir kadınım. Ona göre bak sana diyorum, tamam mı? Fena yaparım seni falan. Güç öyle bir şey değil. Bir kere gücün kavramını iyi anlamak lazım. Erkekler için de öyle bir şey değil. Kadınlar için de öyle bir şey değil. Güç esnekliktir. Esnek olan güçlüdür kainatta. Doğada hayatta kalabilen esnek olandır. Uyum sağlayabilendir. Hart, hurt, tehdit, şu bu, bu güç göstergesi değildir. Bu birazcık bir korkaklıktır. Yani bir şeylerden korkan bir insan, bir konuda işte kendine yeterince güvenmeyen bir insan etrafa böyle sertlik yapar falan falan. Ama güç bu değildir. Şimdi kadınlara şunu söylemem lazım. Güçlüyüm diyen kadınlara. Özel hayatınızda e, neşeli olmayı, biraz pozitif olmayı ve biraz yani yelkenleri suya bırakmayı, biraz relax olmayı, biraz rahat olmayı unutuyorsunuz. Çünkü hep bir savunma mekanizması var. Hep şöyle bir şey var. Ben güçlü bir kadınım. Çok yukarılara çıktım. Yönetici de oldum. Küçüklükte babam da beni sevmedi. Evet. Zaten o baba travması konusunda terapi alınmamış. Orada büyük boşluk oluyor genelde. O psikolojik bir konu. Ben kendimi ispatlayacağım. Ben bu erkeklerin olduğu dünyada onlara nasıl güçlü bir kadın olduğumu göstereceğim. Hepsi görsün bakayım falan diyorlar. Çok güzel. Harika. Alkışlıyorum. Fakat sonra da hayatlarında bir erkek istiyorlar. Yani bu aslında gizli saklı olan, içlerinde saklamaya çalıştıkları bu erkek nefretine rağmen bir erkek istiyorlar hayatlarında. Bu çok garip bir paradoks. Çünkü herhangi bir şeyden nefret ettiğinizde onunla bir sevgi bağı kuramazsınız. Bir kere bu nefreti ortadan kaldırmaları gerekiyor. Eğer varsa bir baba travması, işte erkeklere bir şey ispatlama telaşı, erkekler böyledir lanet olsun gibi bir söylem varsa zaten hayatında bir erkeğe gerek yok. Çünkü onunla bir sevgi bağı kuramazsın. Bir genelleme yapıyorsun kafanda. Hepsi kötüdür falan diyorsun. O zaman zaten bunu bir çözmen lazım. Bir güzel bir ilişki istiyorsan önce bu altyapıdan gelen, bu geçmişten gelen bu kötü bağları, nefret söylemini bir çözeceksin. Çünkü mümkün değil. Şimdi gülümsemek, yani biraz soft olmak, biraz böyle insanlarla yaklaşımlarında biraz böyle hafif yumuşak davranışlar, yumuşak beden dili, bilek hareketlerinin yumuşak, şu değil yani. Sana diyorum Ahmet gel buraya falan, bu değil. Yani Ahmet Bey böyle yapsak nasıl olur diyebilmek. Şu şekilde halledelim bu konuyu, hadi biz bunu çözeriz diyebilmek. Soft, yumuşak olabilmek. Size birdenbire garip kapılar açacak. Nezaket kapıları açacak. Çünkü güçlü olduğunuzu etrafınızdaki erkekler zaten biliyor. Belli bir pozisyondasınız, belli bir rakam kazanıyorsunuz ve görüyorlar bunu. Tamam mı? Fakat o sert olmak var ya, artık o güç değil. Erkekler için itici. Neden? Söyleyeyim.
Bizim dünyamızda zaten erkekler arasında gizli saklı olan ya da olmayan bir hiyerarşi vardır. Erkekler sürekli birbiriyle bir güç gösterisi yaparlar. Bunu hayatına almak istediği kadından da gördüğü zaman irite oluyor. Diyor ki ya zaten bütün gün erkeklerle aynı ofis ortamında kavga, dövüş, perişan haldeyim, sürekli güreş yapıyorum. E, hayatımda olan kadın geliyor bana zılgıt atıyor. Sürekli bir işte kötü bir muamele. Sen şöylesin, sen böylesin, bana bak lafımı dinleyeceksin falan. Yani bunları ben kaldırmak zorunda değilim abi diyor. Gelip yine bana danışıyorlar. <coughs> Bana danışıyorlar. I am sorry. <laughs> Olabiliyor çekimde böyle şeyler. Ben de diyorum ki bir dakika. Eşinle böyle konuş, böyle davran. Aman sen sert gitme falan. Adamla konuşuyorum. Erkekleri bu sert davranışlar çok irite ediyor. Yani özellikle gülümsememek, agresiflik, sürekli surat asmak. Seninle flört etmek istiyorum, gel buraya ha falan. Emir verir gibi. Adam kaçar gider, adam korkar. Emir verir gibi flört ediyorsunuz. Yani adam der ki ben burada ne yapıyorum? Biraz yumuşaklık, beden dili çalışmak gerekiyor. Biraz tabii bunun çok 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 detaylı çalışmaları var. Şimdi video konusu değil. Ama beden dilinde esneklik, bedensel hareketlerde birisiyle karşılıklı sohbet ederken yapılacak el hareketlerinin zamanlaması, yüzünüzle el hareketleriniz arasındaki o koordinasyon, yani mimiklerinizle onun arasındaki koordinasyon. Çünkü bazen el bakıyorum çok nazik, surat böyle. Dövecek gibi bakıyor mesela. Ya neden öyle yani? Neden öyle? Bu sertlik nedir? Bu bir. İki. Güçlü kadınım diyenlerin en çok yaptıkları hata emir vermek. Çok emir veriyorlar ilişkilerde. Ee, şurada yemeğe gidiyoruz, bilgin olsun. Sadece bilgi veriyorum, o saatte orada ol falan. E şimdi normal bir heteroseksüel, heteroseksüel bir erkek normal. Bu ilişkide olmaz zaten. Der ki ben emir almaya ihtiyacım yok canım. Sen emir verecek birilerini bul. Hani kendine göre bir işte kılıbık mılıbık tayfadan bir şeyler bulursun. Ama ben bir erkeğim ve ben bu tavırdan hoşlanmıyorum der ve kaçar normalde. Masadan kaçar. Emir veren tavırlar çok görüyorum mesela bu kadınlarla çalıştığım zaman. Ya ben diyor iş hayatımdaki o kimlikten çıkamıyorum. Çıkacaksın, çıkman lazım. Yani özel hayat istiyorsan kendine o kimlikten çık. Aynı zamanda arkadaşlarına da öyle davranma. Boş ver erkekleri. Sen normal kız arkadaşlarına da öyle emir veriyorsun. Buraya gidilecek bu arada. Ee, bu yaz Çeşme'ye gidiyoruz kızlar. Hazırlanın. Emir veriyorum size. Tamam, programı da ben yapıyorum. Kimse karışmasın. Kapatın çenenizi falan. Kız arkadaşlarına da öyle davranıyor. Neden? Ne alakası var? O kadınların ne günahı var? Onlar da böyle bakıyorlar kukuman kuşu gibi. Artık kabul etmişler o sürü liderini. Demişler ki bu bizim liderimiz falan. Böyle emir veren dominant kadınlar var. Olmaz. Özel hayatınızda esneklik dedik. Yumuşak hareketler dedik. Ve ikincisi emir vermek yok. Birisi sizi üzdü. Adamla flört ediyorsunuz. Adam bir sırtlan falan değil ama hareketleri yanlış. Tamam, belli yanlış. Sen böyle bir adamsın, Allah kahretsin falan dediğiniz zaman zaten o adam o hatasını kabul etse bile haksızken haklı konuma düşer. Yani der ki ben bir şeyler yapıyorum ama on katı tepki var. Bu ne ya der, kaçar. Adam kaçar. Ukrayna'ya doğru kaçar o adam. Yani kaçar.
Fakat siz ona hayatım bu hareketlerin beni çok kırıyor. Eğer tekrarı gelecekse ben bunu bilmek istiyorum. Çünkü bu ilişkiye devam edemem. Yani sen bunları yapmaya devam edeceksen ben bu ilişkiye devam edemem. Söyleyeyim de hani bilgin olsun dediğiniz zaman bunun etkisi o sert hareketlerin yüz katı daha fazla olur bir erkekte. Neden? Çünkü onun bilmediği yerden geliyorsunuz. O öyle zarif bir sertliği bilmiyor. Onun etrafında çocukluk döneminden beri ona öyle davranan, bak bunu yaparsan seni şöyle yaparım diyen bir sürü arkadaşı oldu zaten. Onu o adam biliyor. Ve orada ne yapması gerekiyor? Ya savaşır, yani kavgaya kavgayla karşılık verir ya da kaçar, soğur ve kaçar. Erkekte bu vardır. Savaş veya kaç. Ama ona daha önce erkek aleminde hiç kimse ya Ahmet abi böyle yapma falan demedi. Dolayısıyla siz öyle davrandığınız zaman canım bak bunu yapma beni kırıyorsun. Kıracaksan da ben yokum dediğiniz zaman kısa ve öz uzatmadan adam bunu bilmediği için diyecek ki bir dakika burada bana farklı bir davranış tarzı var ve bana değer veren birisi bu. Çünkü bana düzgün davranıyor ve haklı. Söylediğinde de haklı ve davranışlarını değiştirmeye çalışacaktır. Tabii size değer veriyorsa, yani değer vermeyen biri zaten her zaman kötü davranmaya devam eder. Şimdi bunları net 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 söylüyorum parantezler içerisinde. Konuya dönüyorum. Emir verdiğiniz zaman bir adama bu böyle olacak, şu şöyle olacak. Çok gördüm ya, bu kadınlarla çok çalıştım ben. Bu böyle olacak dedim, yapmadı hocam. Nasıl yapacak ki sen bir adama bu böyle olacak dediğin zaman adam der ki yapacaksa da yapmaz. Emir veriyorsun. Emir istemiyor o adam. Heteroseksüel bir erkek emir almayı sevmez. Emir cümlesinden hoşlanmaz. Hatta erkekler arasında hiyerarşik olarak onun müdürü bile, onun patronu bile ya Kerimcim şunu şöyle halleder misin kardeşim ya hadi canım benim diyordur belki. Çünkü o bile emir vermiyordur yani. Çünkü hoşlanmadığını bilir. Her erkek bilir yani ben bu adama bu üslupla konuşmayayım der. Biz erkekler arasında böyle bir konu vardır. Biliriz yani bu adam bundan hoşlanmaz diye. Ama kadınlar bazen bu güçlüyüm diyen kadınlar bunu böyle yapacaksın tamam mı? Ve benim dediğim gibi olacak anlıyor musun? Canımı sıkma tarzında konuştukları için <laughs> adam bir anda ortadan yok oluyor. Adam diyor ki yok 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 yok. Aa. Sonra o kadın şöyle diyor. Erkekler güçlü kadın sevmiyor diyor. Hayır. Erkekler emir veren kişiyi sevmez. Kadın ya da erkek olsun fark etmiyor. Erkekler sürekli surat asan, sürekli böyle agresif, depresif, sürekli dominant davranan, hı böyle olacak, hı diyen kişileri sevmez. Erkek olsun, kadın olsun. Bunun güçle sizin düşündüğünüz gibi hiçbir alakası yok. Bunu çürütüyorum bir kere. Bu güçle falan ilgisi olan bir şey değil. Neden? Çünkü bazı insanlar vardır. Ben çok güçlüyüm, beni sevmiyorlar diye kendi kendine narsist bir savunma yapar. Bu savunma da öyle bir şey. Benim gücümden dolayı sevmiyorlar. Hayır. Senin gücü kullanma biçiminden dolayı sevmiyorlar. Senin gücü ortaya koyma biçimin o insanları ürkütüyor ve kaçıyorlar. Bu çok önemli. Şimdi Güçlü kadınlarla, ben güçlüyüm ve bu toplumda şöyle şöyle böyle böyle diyen kadınlarla on beş senedir çalışınca, yoğun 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 çalışınca bir şey daha fark ettim. Hem yurt dışındakilerle çok yoğun çalışıyorum, hem Türkiye'dekilerle. O da dürtüseller. Dürtüsellik nedir söyleyeyim. Fevrilik. Ama nasıl bir fevrilik biliyor musunuz? Bir anda ağzına geleni söylüyor. Çünkü bir güven var. Bir aşırı bir özgüven var. Bir özgüven patlaması var. Yani ben güçlüyüm, ben var ya, bana bak. Alırım bu masayı böyle çeviririm ha. Ona göre o kim alıyor be falan. O gücün bir yansıması var o kadında. <laughs> Ve bunu toparlayamıyor, tutamıyor, kontrol edemiyor bunu. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Evet, bugüne kadar on altı binden fazla kadınla çalışmışım. Bu çok ciddi bir rakam. Yani çevrem çok geniş diyen, mezhebim çok geniş diyen ya da işte bilmem nerem çok geniş diyen herhangi bir adam, herhangi bir kadın bu kadar kadınla tanışamaz. Benim ömrüm bu işlerle geçti. Dolayısıyla bilgi birikimim yüksek. Ve şunu gördüm. Bu kadar kadınla çalışınca o kadınlara hiç üşenmeden, bakın hiç üşenmeden tek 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 sordum. Kadınlarla mı çalışmak daha kolay, erkeklerle mi çalışmak daha kolay? Cevabı vermeme gerek yok. Zaten siz de şu anda bunu izlerken söylüyorsunuz. yüz kadından doksan beşi bana şunu demişti. Erkeklerle çalışmak çok kolay hocam. Kadınlarla çalışmayı sevmiyorum demiştir. Kadınlar. Neden? Bunu anlamaya çalışıyorum bir erkek olarak. Neden? Çünkü hepsi aynı şeyi söylüyor. Hocam çünkü özellikle müdürüm falan kadın olunca beni eziyor, beni aşağılıyor, bana kötü davranıyor. O gücü benim üzerimde çok kötü uyguluyor. Bana sürekli bir trip atıyor. Mesela işi zamanda yapmıyorum, küsüyor. İşte sürekli mobbing yapıyor falan demişlerdir bana kadınlar. Bunu söyleyen kadınlar. Dolayısıyla bu güç kavramını belli bir seviyeye geldiği zaman, yönetici olduğu zaman, belli bir yerde karar verici insan olduğu zaman eğer bir kadın böyle emir veren, sürekli mobbing yapan, sürekli böyle olacak Tuğba, tamam mı? Gel buraya Tuğba, gel diyorum. Burada müdür benim canım, tamam mı? Burada müdür benim, gel buraya diye kullanıyorsa eğer bir kadın, <laughs> o zaman o kadından hem erkekler uzaklaşır, böyle uzay mekiği gibi, hem de kadınlar uzaklaşır. Çünkü derler ki aman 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 keşke bir erkek müdürüm olsa bana böyle davranmaz der. Ve bu hayatın bir gerçeği. Çok net gerçekleri anlattığımız bir kanaldayız. Şimdi dürtüsellik büyük sıkıntı sizin için ee, özel hayatta. Çünkü bir anda köpüren kadınlar oluyor. Bir anda böyle söyledim. Dedim ki tamam ayrılalım o zaman. Adam demiş ki e, ya o saatte orada olamayabilirim. Trafik var. Şu görüşmeyi birazcık hani yemek yemeye gidecekler mesela. Görüşmeyi bir, bir saat erteleyebilir miyiz? İşte sekizde değil de dokuzda yapalım anca yetişirim. Kadın diyor ki ayrılalım o zaman be. Bu ne ya? Nasıl ertelersin? Sen kimsin be? Ben C E O'yum. C E O, C E O. Tamam mı canım? Yönetici benim. Sen kimsin be? Bir saat beni erteleyeceksin. Git oradan falan demiş adama. <laughs> Adam da bir yerde bir yönetici bir şey. Kendine göre iş yapan bir adam yani.
Adam da şaşırmış, demiş ki niye bu kadar öfkeli bu kadın? Allah Allah, altı üstü bir saat erteleyelim dedik ama kadın emir veriyor, kadın onu seviyor, emir verecek. Birisi onun sürekli söylediğini yapacak. Bir kölelik ilişkisi aslında bu. Adama böyle yap diyecek, adam yapacak. Adama böyle yap diyecek, adam yapacak. Kadın öyle bir ilişki istiyor. E şimdi adam diyor ki bu bana uygun değil abi. Ben alfayım. Ben böyle tavırlardan hoşlanmam. Bir kadına böyle davranmam ama bana da davranılması hoşuma gitmez. Ben yokum diyor, adam kaçıyor. Adam arazi oluyor. Adam Kütahya'ya doğru kaçıyor. Kadın diyor ki e niye erkekler işte sevmiyorlar işte. Bak görüyor musunuz hocam? Güçlü kadınları sevmiyorlar. Ya bunun güçle ne alakası var? Sen adamı dövdün. Adama dürtüsel davrandın. Ağzına geleni söyledin. Ortada bir konu da yok. Adamın yaptığı bir şey de yok. Sen hem agresif oldun, suratın gülmedi. Hem sürekli emir verdin. Hem ondan sonra dürtüsel bir şekilde sürekli bir öfkelisin. Adam diyor ki ben bu öfkeyle nasıl başa çıkacağım? Sonra diyorsun ki güçlü kadınları da sevmiyorlar. Ne alakası var? Yani gerçekleri konuşacaksak konuşalım. Yoksa hayal aleminde devam edebiliriz. Bunun güçle alakası yok. Ama ama videonun başında bir şey söyledim. Yani iyice anlaşılmamış olabilir. Bir daha üstünden geçeceğim. Bazı erkekler vardır. Bu adamların aşağılık kompleksi vardır. Ya bu adam kendisinden daha güçlü bir kadından ya da bir adamdan hoşlanmaz. Yani iş hayatında da mesela daha güçlü bir erkek olsun ortamda. Herhangi bir konuda güçlü, maddi, manevi, fiziksel neyse. O adamı rahatsız eder bu. Dolayısıyla bu adamın da aşağılık kompleksi cinsiyetçi değildir. Yani sadece kadınlara yönelik değildir. Kendisinden güçlü herhangi birine tahammül edemez. <laughs> Bunu bin tane örnek verebilirim. Çünkü benim böyle tanıdığım erkekler de oldu, böyle arkadaşlar da oldu. Aynı masada oturuyorsun adamla. Adam rahatsız oluyor senden. Hiçbir şey demiyorsun, böyle oturuyorsun. Senin o umursamazlığın, o onu algılıyor. Senin o umursamazlığının altında bir güç olduğunu, böyle bir kendine güven olduğunu anlıyor. Adam uyuz oluyor, adam nefret ediyor. Diyor ki bu adam da kim bu ya falan diyor mesela. Dolayısıyla bu kadınlara yönelik bir şey değil. O adam güçlü pozisyonda bir erkeği de sevmez. Şimdi sizin gücünüzü, o kadınların o hayattaki yukarı çıkma durumunu algılayan, bunu seven, bununla barış halinde ve hatta hayatımda güçlü bir kadın olsun ya ben seviyorum abi, benim hayatımı tamamlasın, ben onu tamamlayayım, birlikte güçlü bir ekip olalım diyen erkeği bulmanız lazım. Kafa olarak, eğitim olarak, anlayış olarak, kültür olarak bu kafada olacak. Bu kafada değilse boşuna vakit kaybetmeyin. Ha bu kafadaysa ama yine de kaçıyor diyorsanız o zaman burada maddeleri saydım. Ya yüzünüz gülmüyordur, sürekli bir müdür suratı böyle disiplinli mürebbiye. <laughs> Neşe yok. Erkek neşe arar çünkü. Ya emir veriyorsunuzdur, sürekli emir, ya da dürtüsel. Yani böyle ağzıma geleni söylüyorum hocam ama işte beni affetsin istiyorum falan. E sen adama küfür etmişsin. Öyle vakalarda çalıştım ki.
Kadın sinirlenmiş. Adama küfür etmiş. Adamın annesine küfür etmiş. Adamın teyzesine, ya teyzesiyle dedim ne işin var ya, teyzeyi tanımamışsın bile. Ya aklıma geldi teyzeyi de sövdüm diyor. Ben diyor müdürüm kardeşim, ben güçlü kadınım diyor mesela. Ya adamın bütün sülalesinin üstünden geçmişsin. Sonra diyorsun ki ya bu adam benim ne oldu işte bak benim gücümden hoşlanmadı. Hayır, senin davranış tarzından hoşlanmadı. Senin o gücün mesele değil ama sen o gücü alıp da adama sürekli bir güç göster, gövde gösterisi yaparsan hiçbir erkek bundan hoşlanmaz ve der ki aa, biz anlaşamayacağız, ben müsaade istiyorum der ve kaçar. Yani normal sağlıklı bir erkek kaçar oradan. Ha, kaçmıyordur. Bir son bir cümle daha söyleyeyim. Ben istediğim gibi eziyorum. Ben onu aşağılıyorum. Ben bu adama acayip şeyler yapıyorum. Ben güçlü bir kadınım. Bulaşıkları yıka diyorum, yıkıyor. Çamaşırları yıka diyorum, yıkıyor. Bana bak gel buraya diyorum, geliyor. O adam niye hayatınızda, hiç bunu akıl edemiyor musunuz? Menfaati var. Ya parasal bir menfaati var. Yani siz o geçindiriyorsunuz o evi, adam da yatıyor bütün gün. Hoşuna gidiyor adamın. Menfaati var. Duygusu falan yok. Bir erkek bunu çekmez. İki, menfaati yok. O zaman bu adamın annesi böyleydi. Yani o adam öyle bir evde büyüdü ki annesi sürekli babaya küfür ediyordu, aşağılıyordu, gel buraya diyordu. Adamın alıştığı hayat formu bu. Adam bu formu biliyor. Başka bir şey bilmiyor. Dolayısıyla o kadını aramış, anne modelini aramış. O bağıran, çağıran, dominant anne modelini bulmuş. Yani adam bilinçaltını e, esiri olmuş. Kendi bilinçaltı ne derse onu yapıyor. Birçok insan esiridir zaten de. Ya bunun farkında değil. Anne modelinin aynısını bulmuş. Çünkü konfor alanı orası. Başka türlü bir kadınla olmayı düşünmüyor. Bu adamın vizyonu bu kadar. Dolayısıyla ya menfaat vardır ya da o adamın annesi de onu ezmiştir yani. İki tane ihtimal var. Üç yok. Şimdi sağlıklı bir ilişkide son cümleyi de söyleyelim. Ee, bir tarafın bir tarafı ezmesi zaten olayı bir çöp yığınına döndürür. Bu bir ilişki değildir. Bu bir dominasyondur. İlişki iki tarafın da birbirine durumlara ve şartlara göre anlayışlı olduğu bir tahterevalli gibi sürekli sürekli bir denge halinde. Yani biraz kadın kimi zaman üsttedir, erkek alttan alır. Kimi zaman erkek üsttedir, der ki ya bu konuda bana anlayışlı ol, kadın alttan alır. Sağlıklı ilişki budur. Başka bir şey değildir yani. Şimdi sağlıklı ilişki bir tarafın sürekli diğerine emir verdiği bir ilişki değildir. Öbür taraf alttan alır, alttan alır, alttan alır. Bir süre sonra patlar. Der ki yeter, sıkıldım, artık canımı sıkma der ve bir süre sonra o kendi özgürlüğüne kavuşmak için bu ilişkiyi, bu masadaki bütün kağıtları dağıtır yani. Yapacak bir şey yok. Dolayısıyla o güç dengesinin sürekli değişmesi gerekiyor bir ilişkide. Bir tarafın sürekli emir vermesi doğru bir ilişki değil. Güçlü bir kadın olabilirsiniz. Ben bu kanalda zaten bir şey anlatmama da gerek yok. Beni tanıyan biliyor. Kadınların güçlü olması için, ayakları üzerine durması, yanlış ilişkilerden, sırtlanlardan kurtulması için bin tane video paylaştım. Kimseye açıklayacak bir şeyim yok. Ama güçlü olup da bu gücü bir Başkaları üzerinde kullanma durumu varsa ya da emir verme durumu varsa o zaman özel hayatınıza asla bir güzellik getiremezsiniz. Bunu törpülemeniz lazım. Bunu bir dengeye sokmanız lazım. Bunu biraz mizah, daha neşeli, daha flörtöz, daha insanlara karşı anlayışlı ve onlara sevecen yaklaşan birine dönüşmeniz lazım. O zaman hem erkeklerin tavrı değişir. Derler ki ya bu kadın güçlü ama karizmatik ya, çok seviyorum. Mükemmel. Benim <laughs> İtalya'da yaşadığım yıllarda L'Oreal'de çalıştım ve benim müdürüm çok güçlü bir kadındı, Annabella. Bunu kitaplarda da yazdım. Gecede Saklı Yalnız Aşklar'da var Annabella. Bana öyle bir emir verirdi ki ya ben kadına aşık olurdum. <laughs> Böyle yapardı. Aa Turko, Türk diyor. Gel buraya. Yakışıklı, renkli gözlü, benim canım benim. Şu işi halledememişsin. Şimdi sana şunu yapacağım, bunu yapacağım. Şimdi yakacağım seni falan. İlk önce bir haşlardı ama gülümsüyor böyle. Şimdi bir daha şans veriyorum, yapabilecek misin bakalım falan. Ben o işi öyle bir yapardım ki, öyle bir böyle kendimden verirdim yani o işi yapmak için. Çünkü burada bir emir cümlesiyle gelmiyor bana. Bana diyor ki bak beceriksiz, yapamamışsın, şu işi hallet diyor. O zaman ben yirmi dört yirmi beş yaşındayım. Dürtüselim, aktifim, inanılmaz derecede fevri hareketlerim de var. Fakat kadın o üslubu o kadar iyi biliyor ki erkekleri nasıl yöneteceğini. Gülümseyerek böyle yumuşak yumuşak herkese işini yaptırıyordu. Ve yöneticiydi bu kadın ve güçlü bir kadındı. Yani her şey bir üslup meselesi. Ve yüzü de hep gülerdi böyle. Bana gülümseyerek <laughs> çok ağır laflar ettiğini hatırlıyorum ama gülümsüyor hep. <laughs> Ben de gülüyordum, ne yapayım. Çünkü kadın bana itici gelemiyor. Ne yaparsa yapsın sempatik. Sempatik her zaman öyle. Antipatik olamıyordu kadın. Bu bir tarz, bu bir üslup. Bu bir mesele. Anlatabiliyor muyum? Bu bir felsefe konusu. Yani bu tavrı içinize aldığınız zaman hayatta size açılmayacak bir kapı yok. Çünkü her şey bir üslup meselesidir. Bir şeyi nasıl söylediğinizle alakalıdır. Güçlü kadınları buradan selamlıyorum. Dünyanın her yerinde birlikte çalıştığımız, birebir çalışma yaptığımız bir sürü danışanım var. Onlar muhtemelen bu videoyu izlerken gülüyorlardır. Ama çok kişide emeğim oldu ve birçoğunun da üslubunu zaman içinde değiştirdim. Evlenenler oldu, işte nişan daveti gönderenler oluyor, evlilik işte hocam gel şahidim ol diyenler oluyor falan. İnsanların üzerinde, ruhlarında, davranışlarında bu kadar katkım olduğum için, olduğum için de çok mutluyum ve bu şansı bana verdiği için çok şükrediyorum Tanrı'ya. Çok şükür bunları gerçekleştirdik. Bu videoda söylediklerimi eğer yapabilirseniz hayatınız değişecek. Tamamen değişecek ve yaparsınız bence. O kadar zor değil. Kendinize iyi bakın.